Baş belası güveler. Şurada şu bulaşıklığımın içerisinde yuva kurmuş kendisine. Temizledim kenarlarını, çoğunu. Tam kaldıracakken gördüm ki şurada bir tane var. Şuralarda da vardı. Onları temizledim. Bir daha temizleyeceğim. Çekmecelerime bulaşmıştı. Ta ne zaman önce ben burayı temizlediğimi sanıyordum. Meğerse temizleyememişim. Birkaç yiyeceğim de çıkmış bulunmakta. Şöyle attığım, çöpe attığım bakliyatlarım bunlar. Şunlar da henüz temiz olan, yani temiz gördüğüm, bilmiyorum. Bakmak lazım. Şöyle altlarına bakıyorum. Böyle küçük küçük şeyler oluyor ama bunda yok. İnşallah bunlar değildir, bilmiyorum. Bir tanesinde kurtçuk gördüm. Sonra diğer bakliyatlarıma baktım. Bunda kesinlikle yok. Ya da var mı bilmiyorum. Bekleyeceğim ama bunları hiçbir yere karıştırmayacağım. Bakliyatlarım sadece bunlar değil. Önceki bakliyatlarımı farklı bir yere koymuştum. Tekrar çıkınca bunları tekrardan ayırdım. Sirkeli suyla çekmecelerimi temizledim. Bir tane az önce kelebek, yani güvenin kendisini gördüm. Kelebek halini. O da şu anda bezin içinde ölmüş bulunmakta. Gerçekten çok çok sinir bozucu bir şey. Nereden çıkıyor, nereden geliyor? Şu an nerede bilmiyorum. Yani az önce burayı temizlemiştim ama tekrardan çıktı. Sinirlerim çok bozuk. Ama önerim, birkaç videoyu izledim. Şurada bu yıkadığım bulaşıklar, çünkü şu bulaşıklığıma bulaşmıştı. Ayrıca bir tane kesme bıçağım vardı. Onda yuva kurmuşlar. Uzun zamandır kullanmadığım bir şeydi. Yani sadece besinleri değil, besinlerin şuraya besinleri koydum. Tahıllar buralardaydı. Şurada da bulaşıklar vardı sadece. Buraya da yerleşmişler. Önerilerimi teker teker sıralayacağım. Hem göstereceğim hem sıralayacağım. Size şunu da göstermek istiyorum. Nasıl yumurta olduklarını anlamanız için elimi çöpe atacağım. Bakın.
Şu ağ gibi yapılar var. Sallayınca gözüküyor. İçeride bir şey sallanıyor. O güvenin oluştuğunu gösteriyor. Bu kısırda da gördüm paketin üst taraflarında. Yani o kadar midem bulandırıcı şeyler gördüm ki bu hiçbir şey benim için arkadaşlar. Şuradaki tam şuradaki şey güve yumurtası. Şuradaki şey larva oluşmaya başlamışlar ve şunu göstereceğim. Şuradakiler de yumurtaları ya da dışkıları, ne bileyim ben. Bir şey işte.